Merhabalar. Bugün sizlere kokulu taş yapımından bahsedeceğim. Malzemelerimiz silikon kalıp, karıştırma kabı, spatula, taş tozu, su, esans ve boyadır. Karıştırma kabımızın içerisine taş tozumuzu alıyoruz. Ben 2,5 ölçek kullanacağım. Ölçü tam olarak veremiyorum. Her kalıp farklı gramajlarda toz alır. Bu şekilde 2,5 ölçek kullanıyorum. Toz boyamızı ilave ediyorum. Toz boyamızı ilk önce toza karıştırıyorum. Çünkü dalgalanmalar vesaire olmasın diye. Bu şekilde burada harmanlıyorum. Pastel tonlar elde etmek istiyorum. O yüzden taş tozu boyamızı az koydum. Siz isterseniz fazla, ister daha az koyabilirsiniz tercihe göre. Her taş tozunun su oranı farklıdır. Bizim taş tozumuzun su oranı da 3'te 1'dir. Suyumuzu ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Bu şekilde. Gerek duyarsam tekrardan ilave ederim. Karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra esansımızı ilave edeceğim. İyice karıştırdığımız taş tozu malzemesinin topaklaşmış parçalar olmadığından emin olalım. Bunun için ucu yumuşak elastik spatulalarla ezerek ve kabın dibini sıyırarak karıştırıyoruz. Esansımızı ilave ediyorum. Ben 2 damla atıyorum. İstediğiniz isteğe bağlı azaltıp veyahut da çoğaltabilirsiniz. Tekrardan karıştırıyorum. Kıvamımız bu şekilde olacak. Ne çok koyu ne de çok açık. Biraz daha karıştırma ihtiyacı duydum. Eziyorum, diplerinde sanki biraz daha kalmış. Bu şekilde kalıbımıza ilave edeceğim. Kenardan ve sızdırarak. Kenardan deme sebebim hava kabarcığı kalmaması, tüm detaylara inebilmesi için karıştırdığımız taş tozumuzu bu şekilde ilave ettim.
Darbeler yardımı ile hava kabarcıklarını önlemeye çalışıyorum. Bu şekilde hafif hafif vuruyorum. Kalan taş tozumuzu küçük bir kalıbımıza ilave edeceğim. Bu şekilde. Bu şekilde ilave ettim. Kurumaya bırakıyorum.